Herkese merhaba. Meleğin Mutfağı kanalımda sizler için birbirinden güzel tarifler hazırlıyorum. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Meleğin Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün İç Anadolu bölgesine ait sıcak sıcak içilen harika bir kış çorbası tarifim var. Arabaşı çorbası ve de yanında ikram edilen hamuru. Ben malzemeleri hazırladım. Haydi buyurun başlayalım. İlk önce çorbamızın hamuruyla başlayacağız. 1,5 su bardağı un kullanacağım bunun için. Uygun bir kaba unumuzu alıyorum. Üzerine 1 su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Ve unumuzun topaklaşmaması için iyice çırpıyorum. Unumuzu suyla beraber iyice çırptım. Şimdi hamurumuzun ocakta pişirme aşamasına geçelim. Ocağımı açtım. 4 su bardağı su ilave ediyorum tencereme. Suyum kaynayana kadar bekliyorum. Kaynayan suyumuzun içine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. İncelttiğimiz unu ilave ederek karıştırıyorum. Bu aşamada ocağımızın altını biraz kısıyorum. Topaklaşma olmaması için sürekli karıştıralım. Ocağımızın altını açtım. Bu aşamada yine çırpıcımızdan yardım aldım. İyice çırparak karıştırıyorum. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırarak pişireceğiz. Şu an göz göz oldu. İyice kaynıyor. Bir 5 dakika daha bu şekilde kaynatmaya devam edelim. Ara ara da karıştıralım. 5 dakika daha kaynattığımız hamurumuzu şimdi kabımıza alalım. Hamuru dökeceğimiz kabı iyice ıslattım. Yapışmaması için bunu mutlaka yapın. Şimdi tenceremdeki hamuru kabımın içine boşaltıyorum. Hamurumuzun kabımızda iyice düzgün bir şekilde yayılması için spatula ile bu şekilde düzelttim. Hatta 2-3 kere de bu şekilde hamurunuzu vurabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu soğumaya bırakıyorum. 3-4 saat en az bekletmeniz gerekiyor. Hatta bir gün önceden bile yapsanız olur. Şimdi çorbamızın yapım aşamasına geçelim. İlk önce tavuk butlarımızı haşlıyorum. 2 adet tavuk budu kullanacağım. Siz tavuğun farklı etini de kullanabilirsiniz. Ben üzerindeki derilerini çıkarttım. Hoşuma gitmediği için, ama siz derili olarak da pişirebilirsiniz. İçine 1,5 litre su ilave ediyorum. Bu şekilde tavuklarımı pişiriyorum.
Tavuklarımızın pişip pişmediğini kontrol ediyoruz. Ben düdüklü kullandığım için biraz daha çabuk oldu işim. 10-15 dakikada pişirmiş oldum. Tavukları şimdi çıkartacağım ve kemiklerinden ayıracağım. Bu ara tavuğun suyunu da süzelim. Hazırda beklesin. Bu arada tavukları da kemiklerinden ayırarak didelim. Çorbamızı yapacağımız tencereye ocağa aldım. Ocağımızı açtım. Yarım su bardağı unu ilave ediyorum. Hiç yağ koymadan unu kavuracağım. Sürekli karıştırıyorum. Unun rengi dönene kadar bu şekilde karıştırarak kavuralım. Unumuzun rengi döndü. Hafiften sarardı. Unumuzu yakmadan şimdi ocağımızın altını kapatıyorum. Ve unumuzu eleme aşamasına geçiyorum. Kavurduğumuz unu şimdi bir eleğe koydum. Elekten geçireceğim. Unumuzu eledikten sonra şimdi içine soğuk su koyuyorum. Bu şekilde karıştırarak unu incelteceğim. 1 su bardağı soğuk su kullandım. Şimdi tenceremize tavuk suyumuzu koyuyorum. Tavuk suyumuz kaynayana kadar bekliyorum. Tavuk suyumuz kaynıyor. Biz unlu bir karışım yapmıştık. Şimdi bunu yavaş yavaş tavuk suyuna ilave ediyorum. Ve de bu ara karıştırıyorum. Bu şekilde sürekli karıştırarak kaynayana kadar bekleyelim. Çorbamızın suyu kaynıyor. Küçük küçük parçalara ayırdığımız tavuk etlerimizi şimdi çorbamıza ilave edelim. Ardından 2 yemek kaşığı limon suyu da ilave ederek çorbamızın kaynamasını bekleyelim. Çorbamız kaynamaya başladıktan sonra 1 yemek kaşığı tuzu ilave ederek çorbamızı karıştıralım. 1-2 dakika daha bu şekilde kaynatarak tenceremizin altına kapatalım. Ayrı bir kapta 2 yemek kaşığı tereyağımız eriyene kadar bekleyelim.
Tereyağımız eridikten sonra 1 yemek kaşığı domates salçası ve de yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum ve bu şekilde kavuruyorum. Ardından kırmızı toz biber, pul biber ve de karabiberi ilave ediyorum. Baharatların ölçümü tamamen size kalmış. Daha acılı seviyorsanız pul biberi birazcık daha fazla ekleyebilirsiniz. Hafif bu şekilde çevirdikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Yaptığımız sosumuzun içine çorbamızın suyundan ekliyorum ve de karıştırıyorum. Tenceremizin altını tekrardan açtım. Yaptığım, hazırladığım sosumuzu yavaş yavaş ilave ederek çorbamızı karıştırıyorum. Ve bu karışımla beraber çorbamız tekrardan kaynaması için bekliyorum. Çorbamızı kaynattım. Görüyorsunuz ki harika oldu. Artık altını kapatabilirim ve servis aşamasına geçebilirim. Arabaşı çorbasının tamamlayıcısı olan pelte kıvamındaki hamurunu tabağa dizdim. Çorbamız sevdiklerimizle paylaşmaya hazırdır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.